Marek Hamšík. Marek Hamšík pasını verdi Abdülkadir. Ceza sahasına girdi. Karşı karşıya Abdülkadir vurdu, gol! Top ağlarda. Vodafone Park'ta 45+3. Abdülkadir Ömür golünü attı. Bir anlık hata. Larin girdi. Larin karşı karşıya. Savunma müdahalede bulundu. Kale boş. Larin gol! Son anda Uğurcan parmaklarının ucuyla çıkardı. %99'luk gol şansı. Larin kaleci Uğurcan. Vuruşu. Savunma Serkan, Marek Hamšík. Abdülkadir'in pası. Cornelius hareketlendi. Cornelius. Nwakaeme top istedi. Şimdi pas. Nwakaeme. Nwakaeme ceza sahasında. Nwakaeme bir pas. Cornelius karşı karşıya. Cornelius gol! 90+6. Dakika Cornelius.